İsmim Hüseyin. Çaycı Murat olarak tanınıyor burası zaten. Bizim kendi iş yerimizdir. Çaylar olsun, baharat çeşitleri olsun, isot çeşitleri olsun, her şeyin en iyisini falan kalite ürünleri getirip satıyoruz burada. İthal çay en son bundan yaklaşık bir 20 gün evvel geldi yani.
Abi ama iki tane tartıldı.
Nasıl bir oranda geldi?
Yani atıyorum kilo başına hemen hemen bir 15 lira falan zam geldi.
Gene bir bak Başına bir çay hele.
Ondan sonra zaten çayın zamlanması dolara bağlı bir şey. Yani dolar yükseldiği için çaylar otomatikman yükseliyor. Şu an ileride şöyle diyeyim yani dolara zam gelmediği sürece çaya da zam gelmez. Yani dolar düştüğü zaman çayın fiyatları zaten kendiliğinden geri çekilir yani.
Yani bu ithal çay için geçerli mi?
İthal çay için geçerli, evet.
Mehmet Emin Yüce.
Mehmet Emin Yücel.
Çay ve baharat üzerine burada satış yapıyoruz efendim. Urfa biberi olsun, fal biberleri olsun veya çay satışı olarak. Bir hafta 10 gün önce geldi efendim. 230 milyondan bugün 240 milyon olarak çıktı.
Yani ortalama
Göster. Evet, 10 milyon TL yani bunun üzerine çıktı.
yani kalitesine göre değişiyor.
Tabii kalitesine göre de değişiyor ama bugün en iyi çay 230 milyondan 240 milyona çıktı yani. 10 milyon yükseldi yani. Güzel çay yani. Döviz kurlarının mesela yükselişine göre değişiyor yani. Döviz kurlarında yükseliş oluyorsa çaylarda da otomatikman yükseliş oluyor.
Yani
Şey, sürekli var. Yalnız alım ücreti biraz olsa yani biraz şikayetçi olmuyor da değil yani. Yani her dakika yani gün haftalık, aylık mesela 10-20 artınca yani sorun oluyor gibi yani.
çay tüketiminde biraz azalma oluyor mu?
Sürekli zamlara ama tabii azalma oluyor yani. Tasarrufa bırakıyorlar artık yani. Benim ihtimalim öyle yani. İşte mesela sık sık çay içiyor, para verecek. Kaçak çaylar sürekli memleketimizde, Urfa'da en çok tutulan, en çok sevilen çaydı yani. Diğer çaylara nazaran kaçak çay tutuyor. İthal çaylar. Onun dışında ise diğer çaylar da var mesela. Onlar da içiliyor mesela. Onlar da güzel çaylar. Çay tüketimi işte bu döviz kurlarının yükselişine göre değişiyor yani. 10 TL olsun, 15 TL olsun, 20 TL fark ettiği oldu. Yani son 2 ayda belki 220 iken 240 oldu. Buna 10 gün önce de 230'du, bugün 240 en iyisi.
Ben Mustafa Demirbaş. Burada esnafız. Yani yıllarca şu an burada 83'ten beri amcamgil burada esnaflar.
Var ya dibe ku em tên
Yani öyle. Ya ithal çay normalde bundan böyle bir iki haftadır yani zam geldi. Yani çok da fahiş bir zam gelmedi. Yani diğerlerine baktığımız zaman yani örnek veriyorum etin kilosu 240 oldu mesela. 60-70 milyon üzerine geldi. Çay ithaldır. Yani normalde daha fazla olması lazımken yani şu an beklenenin altında yani 10 lira falan üzerine zam geldi. Şu an 240 liradır çay. Zaten çay en şey olan maddedir. Yani hani en fazla kullanılan ama yani mesela adam bir kilo çay alıyor, bir ay içiyor mesela. Ama mesela bir kilo eti bir günde bitirebiliyorsun mesela. Hani çay normaldir yani 240 milyon olması çok aşırı fahiş bir fiyat değil. Bundan geçen 2-3 sene önce çayı 180'e sattığımızı hatırlıyoruz yani. Keşke hepsi çay kadar zam yeseydi. Yani diğer ürünler keşke hepsi çay kadar zam yeseydi. Yani çay çok fahiş fiyat gelmedi yani üzerlerine. Ya yeni bir zam dolara bağlı. Şu an çay dolardan geldiği için yani dolar yani yükselirse çay da tabii yükselir. İthal mallar biliyorsunuz dolardan geldiği için. Yani dolardan olduğu için çay dolar yükselirse çay yükselir. Ya vatandaş yani biz gene tepki veriyoruz. Normalde zam olduğu zaman biz de zama karşıyız her zaman. Yani hiçbir şekilde istemiyoruz. Yani ben şu an çayın 100 milyon satılmasını istiyorum mesela. Ama bazı şeyler elinizde, insanın elinde değil. Yani şimdi ne kadar yükselirse o kadar yani sıkıntıdır yani. Mesela ben çay yükseldiği zaman az kazanıyorum. Belki daha önce daha fazla kazanıyorduk. Mesela şimdi adam iki yerine bir kilo alıyor mesela. Biz az kazanıyoruz yani. Biz pahalı olduğu için fazla kar etmek de istemiyoruz yani. Yani orta halde gidiyoruz yani. Çok şükür yani şu ana kadar yani baktığımız kadarıyla şu an millet yani çok aşırı bir sıkıntı değil yani şu an çayın bu kadar yüksek olması yani normal karşılanıyor. Çok fazla bir sıkıntı karşılanmıyor yani.
75, 85, 60, 55'e var. Hadi her şeyde geri ait.